Okulların açılmasıyla birlikte birçok sorun gündeme geldi. Her yıl gibi okullarda biliyorsunuz ki çocukları, veliler bir kere okullar açılırken sosyal devlet olsa bu kadar masrafa girmez işte. Bir sürü masraf ediyor, yok kıyafetiydi, kitabıydı, defteriydi, kaynaklarıydı falan. Ve okullarda öğretmenler daha göreve başlayamadı, bazı sınıflar boş geçiyor. Bunların hepsi yaşanıyor ve bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın yönetememesinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Artı bu dönemde, geçtiğimiz dönemde de olduğu gibi bu Milli Eğitim Bakanlığı sadece tek din, tek mezhep üzerinden bir politika sürdürmeye çalışıyor. Halbuki Türkiye bir kozmopolitik bir ülke. Bugün bakın Antalya'da 3 milyona yakın nüfus oluşmuş. Her ülkeden, her ırktan insan var. Rusundan tutun Almanına, Almanından tutun İngilizine, Kürdüne, hepsi burada Antalya'da yaşıyor. Kendi dinleri üzerine, kendi ana dilleri üzerine ve kendi hani dini koşullar üzerine bir hani şey yapılması gerekiyor. Objektif yaklaşması gerekiyor Milli Eğitim Bakanlığı. Ama Milli Eğitim Bakanlığı objektif yaklaşmıyor. Sadece tek kendi mezhebini öne sürüyor. Buna baktığımızda da Milli Eğitim Bakanlığı tek mezhep üzerinden yürüyor ve ülkemizde de 20 milyonun üzerinde bir Alevi kesimi var ve Alevilerin dini inancına göre bir takım şeyleri var. Bunları hayata geçirmemek için elinden geleni yapıyor. Görmezden geliyor. Ve hiçbir adım atmış da değil. Demin de dediğim gibi ne ana dilinde adım atıyor ne bu tür şeylerde adım atıyor. Yani Türkiye'yi demokratik bir yapı içerisine döndürmemiz gerekirken tam tersi gerici, ırkçı bir eğitim sistemi ve ülke bu şekilde yönetmeye çalışıyorlar. Milli Eğitim Bakanlığı da zaten velinin, işte sendikaların görüşünü almıyor. Sadece aldıkları kimin görüşü? Tarikatlar, cemaatler ve kendine yandaş olan sendikaların görüşünü alarak bir eğitim sistemi oluşturmaya çalışıyor. Ve burada da dediğimiz gibi işte dini dersler, dini derslerin yanında bir sürü seçmeli dini dersler de çok. Hepsi ama Müslümanlıkla, İslamlıkla ilgili. Yani başka hiçbir şey ele alınmıyor. Yani ülkede sadece tek bir mezhep varmış gibi, tek bir şey varmış gibi. Halbuki bir Milli Eğitim Bakanlığı, bakanlık eğitim üzerine yapılan bir bakanlık objektif yaklaşmalı. Her dine eşit yaklaşmalı. Her dinin görüşünü orada objektif yansıtmalı derslerde. Ama böyle bir şey yok maalesef.
Bunun da en büyük suçlusu bugün hem hükümet hem de Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendisidir. Bu başta bu zaten eğitim politikalarını değiştirmemiz gerekiyor. Maalesef eğitim politikasına baktığımızda dini bir eğitim politikası sürdürülüyor ve artı sınava endeksli bir eğitim politikası sürdürülüyor. Çocuklarımız birer yarış atı gibi koşturuluyor işte. Bu üniversite sınavları açıklanıyor. 4 milyon öğrenci açıkta kalıyor falan filan, böyle tercih yapamıyor. Bunun sebebi nedir? Hükümetin uyguladığı eğitim politikalarını yerine getirme, demokratik, bilimsel, kamusal, ana dilinde bir eğitim politikasını uygulamadığı, tamamen ırkçı ve sınava endeksli ve gerici, dini bir eğitim politikası uyguladığından kaynaklı bu sorunlar yaşanıyor. Ve bu yetmezmiş gibi biraz daha eğitimi dinselleştirmek için Diyanet İşleri Başkanı'nı gündeme getirtiyor. Onun açıklamalarını yapıyor. Baktığımızda Diyanet İşleri lüks içinde yaşarken insanlar bugün bir öğrenci çantasını dolduramadığı halde bize ahlak dersi vermeye çalışıyor. İlk önce kendisi bu konuda daha mütevazi davransa da o kadar lüksün içinde Diyaneti yaşamasa, yani Diyanet'e ayrılan bütçenin birçoğu eğitime kendisi dese ki bize vermeyin bu bütçeyi, eğitime aktarın ki bir sürü aç giden çocuk var okula, kahvaltı yapamadan okula giden çocuklar var, onlara destek çıkalım diyeceğine orada bize ahlaktan bahsediyor. Bu herkes kendi ahlaklı etik kurallarını bilir bu toplum, nasıl yaşayacağını bilir. Böyle hani yukarıdan üst perdeden konuşarak bu işler çözülmez. Oraya ayrılan bütçeyi fakire, garibana, işte bir sürü bugün asgari ücretin altında çalışan insanlar var. Onlara neden aktarılmıyor? Onların çocuklarına neden aktarılmıyor? Bugün sosyal devlet hayata geçireceksek, sosyal devlet dediğin öğrencinin bütün masraflarını karşılamalı, okula aç gitmemeli, okulda bir öğün ücretsiz temiz bir yemek çıkmalı ve temiz bir suya ihtiyacı olmalı. Ama baktığınızda hiçbir okulda ne bir öğün yemek veriliyor ne temiz su var. Ve düşünün bir kere, şunu bir soru sormak istiyorum. Hem Milli Eğitim Bakanlığı'na sormak istiyorum, hem Antalya İl Milli Eğitim Müdürü'ne sormak istiyorum. Kendi paramızla, yani Milli Eğitim'in bütçesiyle kaç tane Antalya'da okul yapılmıştır? Hepsi bakın kaç yılından beri okul yapılmıyor, hayırseverler tarafından okul yaptırılıyor. Bu ne demektir? Bütçeyi başka yere aktarıyorsun. Nereye aktarıyorsun? Tarikatlara, cemaatlere, yandaşlarına aktarıyorsun. Bunu Öğrencilere aktarsan, öğrenciler üzerinden kullansan bütçeyi bambaşka bir şey olur. Hem eğitim gelişir, bilimsel bir eğitim yükselir, hem de çocuklar okula sağlıklı bir şekilde gelir. Ama bunu yapmak gibi bir derdi yok ki. Ne kadar az okursa o kadar iyi diyen bir hükümet var. Çünkü kendisine biat etmek isteyen, kendisine tapmak isteyen bir cemaat yaratmak istiyor. Bir kesim yaratmak istiyor. Bununla uğraşıyor zaten. O yüzden de milli eğitimin içinde dini, habire dini sokmaya çalışıyorlar. Habire işte bakın bütün seçmeli dersler hoca yok diye din dersi bölümlerinden oluşturuluyor seçmeli dersler. Böyle bir şey olabilir mi? Olmamalı bence baktığınızda. Bugün okullardaki en büyük sıkıntılardan biri de bu. Eğitimin geldiği nokta bu kadar sıkıntılı bir nokta diye düşünüyorum.